Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün öğrenci dostu bir video çekmeye karar verdim size. Kasam 600'le başladım bu arada. Haberiniz olsun. Son sıcağım 1'di. Ondan önceki son sıcağım 22 idi. Kasam 600'dü. Bahsimi yaptım. Ya hep ya hiç dedik. Hepsini bastık. Bir öğrenci 600 TL ile ne yapabilir? Yani şu koşullarda hiçbir şey yapamazdı. Orası ayrı bir dava. Neyse o koşullara <laughs> biz girmeyelim. Vazgeçtim şu an. Kaç geldin? Kaç geldin? Üzmedin bizi kızım. Üzmezsin sen, değil mi? Üzmezsin yani. 22 geldi. Tamam. Sakiniz. 22 son sıcağımız. Kasa 600'dü. 1400 yaptık. Çok güzel. Devam. Son sıcağım 22. Bu ne demek oluyor? Normalde 15-23 demek oluyor arkadaşlar. Ama bugün yani oyun takip ettiğime göre o çark öyle dönmüyor. Biz de ona göre davranıp ona göre oynamamız gerek. Bakalım ne olacak. Bu eli boş geçeceğiz gibi hissettim. Umarım öyle olmaz. Kasam olduğu yerde, başladığı yerde 600. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor? Gelmedi. Hay şom ağzıma. Son sıcağım 30. Bahsimi hemen yapayım. Normalde net 4.31'e pardon 4.31'e oynarım ama işte bugün o çark öyle dönmüyor niyeyse. Biraz hislerle. Sizde nasıl gidiyor? Nasılsınız? İyi misiniz? Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şu an abonemiz çok az. Videolarda like çok az. Yani izledikten sonra bir like tuşuna bassanız beni çok mutlu edersiniz. Kaç geldi o? Üzme kızım be. Lütfen ya. 8. Uğurlu sayım. Adamsın sen. Yani bu normalde rüya için ne demek? 9.21'e 21'di sanırım. Aynen. 8 geldiğinde ben net 9-21 aralığına basarım. Genelde de gelir. 13-14 iyidir. Son sıcağım 8. Kasamız 600 ile başladık. Kasamız şu an 1400.
Oynadığım, önerdiğim firmalarda yoruma sabitleyeceğim her zamanki gibi arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kısa öz bir video çektim bugün sizler için. Umarım beğenmişsinizdir. Kasamızı 600 ile başlamıştık. Bu son bahsim. Kasamızı 3'e yakında bırakıyoruz. Görüşmek üzere.